On tane daha adam çağırdım baba. Hepsi full. Köpek falan da getirecekler.
Gerekirse termal kamera da getirtiriz baba.
Bunu da yakıştıramıyorum ya kendime. Neyse. De korktuk sanacak adam. Bilmez ki derdimiz can değil, sevdiklerimiz. Kendi canından aziz bilmediğin bir şeyi sevmiş sayılmazsın. Bu ikinizin de kulağına küpe olsun.
O herif Ayşegül'e sokulmuş.
Ne?
Bir hasta geldi dedi. Adil Topal'ı tarif etti.
Nasıl da eceline susadığı belli oluyor. Nasıl da Bahri Umman gel, beni parça parça et, parçalarımı köpeklere at diyor. Efendim,
Bahri Umman. Bil bakalım ben kimim?
tahmin etmesi zor değil.
Yalnız mısın?
Olurum. Yaşadığını bilmek çok güzel Adil. Benim de canım sıkılıyordu ecelin elimden olmadı diye.
Hediyemi aldın herhalde.
Aldım, kabul ettim.
Şimdi sırada kim olsun istersin?
Benden başla derim.
Yok, sen sonuncusun. Önce sevdiklerini gömelim beraber.
Ona cüret edemezsin.
Ben senin içindeki merhametim Bahri.
Biraz cesaretin varsa çık karşıma.
Yarın saat onda Boğaz'daki kayalık restoranda ol.
Orada olacağım.
İster yalnız, ister peşindeki orduyla, bana fark etmez.
Biz gücümüzü ordulardan değil, yalnızlığımızdan alırız Adil.
Görüşürüz. Ha, ha bu arada kızın da pek tatlıymış.
Nereye gidiyor bu ya?
Sefer, taş kafa, kalkın.
Ne oluyor kız? Baskın mı var?
Baba gitti.
Nereye gitti?
Bilmiyorum, tek başına çıktı gitti işte.
Kalk lan kalk, yürü yürü kalk.
Kalk.
Hayırdır, ne oldu ya?
Baba çıktı gitti tek başına.
Oğlum niye adamı tek başına salıyorsunuz?
Abi emir verdi. Kimseye haber vermeyin dedi. Nereye gitti?
Bilmiyorum da dün gece konuşurken duydum, orada olacağım falan diyordu.
Ya baba. Hayırdır, nereye böyle tek başına, nereye gidiyorsun ya? Bir söyle bana Allah aşkına ya.
Karışmayın işime.
Baba ne demek karışmayın? Tıktın bizi eve, tek başına sokağa çıkıyorsun.
İşim var.
Ne işin var baba?
Özel.
E iyi tamam, biz de gelelim.
Oturun oturduğunuz yerde. Gelmeyin peşimden.
İnsan kulağı iki sesi duymaz Bahri Umman. Bir, çok yüksek sesleri. Mesela dünyanın dönerken çıkarttığı korkunç gürültüyü. Bir de çok düşük sesleri. Mesela bir karıncanın ayak sesleri. Gözle öyledir. Bir mikrobu göremezsin çünkü çok küçüktür. Kainatı göremezsin çünkü çok büyüktür. Sen beni neden göremedin Bahri? Hatırladın mı bunu?
Hatırladım.
Kurtulduğunu biliyordum.
Hayatımı cehenneme çevirdin Bahri.
Sen zaten cehennemdeydin Adil. Bütün korkaklar gibi.
Şimdi cehenneme girme sırası sende. Yaşlı kurt. Ne oldu o Rum kadın? Neydi adı? Despina. Bu dünyada düşmanın var. Sevmeyeceksin kimseyi.
Seni burada öldüreyim. Sen de kurtul, ben de. Ne diyorsun?
Ben seni öldürmek isteseydim, kemiklerin bile erimişti şimdiye. Ama yok. Ben senin yaşamanı ve ıstırapların en büyüğünü çekmeni istiyorum.
Böyle karşıma çıktığına göre benden korkmayı unutacak kadar bunamışsın sanırım.
<laughs> Keşke beni birazcık tanıyabilseydin Bahri.
Kızıma sokulmuşsun.
Hmm. Danışmak için sadece. Ne de olsa torunumun annesi. Gerçi asla doğmayacak bir torun ama.
Ona yaklaşırsan, açık söylüyorum, derini yüzerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.